Bir de arkadaşlar size bundan sonraki yayın için bir bilgi vereceğim. O bilgi ise Cuma günü Teknofest'e gideceğiz sınıfça. Oraya tablet, telefon götürmek varmış. O yüzden ben de orada size canlı yayın çekeceğim. Belki oraya bir de Eagle 5 biliyormuş, geliyormuş. Bunu bilen var mı bilmiyorum ama vardır büyük ihtimal. O yüzden size o yayının adı da Eagle 5'i aradık diye yayın atacağım. O şekilde bir yayın alacak. O yayın bayağı uzun olacak. Tabii. Şunu ben öldüreyim ben. Hop hop bum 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 öldü. Okey. Bekle. Arkadaşlar benim ölmememe yardımcı olan birisi var. Bekle, kamera birazcık kötüydü, onu ayarladım. Birisi beni izliyor. Birisi like attı. Yes. Ama sen mi izliyorsun lan? He? Ya düşme. Ne olur düşme. Ne olur. Arkadaşlar kamera iyi bence. Anne iyi mi? <laughs> He? Ya.
Nuran Cerit.
Ya! Ya bir an birisi bana daldı sandım da. Ona ya dedim. Bekle bir şey yazacağım. Bekle. Bekle bekle. Hemen ben şimdi öldürürüm. Kaşındı, kendisi kaşındı. Demek ulti basıyorsun ha. Benim buna karşılaşmasız mı kalacağımı sanıyorum. İki tane vursam ultim de olacak. Lan nerede o? Nerede o? Nerede o? Ana! Birisine vurdu. Heh, şu benim düşmanımı aldı. Ama zaten güçsüz onun. Şimdi şu vursun, sonra bir anda dibine çıkıp öldüreceğim onu. Vur vur. Aha, ultim doldu. Sıra bende oğlum. Bu dünyada tek ulti basabilen sen değilsin. Boom. Öldü. Şimdi benim bir tane arkadaşım nerede? Onu kill streak olmam için öldürüyorum. Ne oyundan çıkmış o. Ama şu düşmanımı öldüreceğim. Hop.
Hop. Ana o da çıktı. Tek sen kaldın. Hop bu. Bir dakika, 2 like oldu. Birisi daha mı izledi lan? Şu an kimse izlemiyor ama. Bekle bana vur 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 vur. İlla benim seni şöyle öldürmem lazım. Bekle. Lan işe yaramadı ya. Bekle hop şuradan şunu seçeyim. <laughs> Annem bir şeyler yazmış. Arkadaşlar fark istiyorsanız gelebilirsiniz. Bu yayını öncekine göre azıcık daha uzun yapacağım. Bir 23 dakika falan olacak. Oha, benim de aldığım adam 7000 kill lan. Liam neredesin Liam? Aha orada. Ama bana gelme gelme gel. Sen kaç gitsin? O kimmiş? Bu yayında da önceki gibi iki strike olabilecek miyiz acaba? Onu ben çok merak ediyorum. Herkes çıktı. Takım. Aha birisi var orada. Liam geri geldi. Bence kombolarım iyi. Sizce nasıl? 3 like olmuş lan. Çok kişi izliyor bu yayını. Bekle, birileri bir şey yazmış mı lan? Ha, tamam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan. Gel. Ya kilimi çalma he.
Kaç 1896. Liam geri gelsin ne olur. Liam nerede doğdun? Seni öldüreceğim. Hadi ya. Hatta bu yayında önceki gibi yapacağım, 20 dakika. Oo. Şu yengeci de alacağım. Belki öldürürüm. Ama strike'ım gider ya. Bir dakika. O. Liam. Neyse lan, ben bunu öldürürüm lan. Ben öldürürüm ben bunu diyorum. Gelsin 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 gel gel gel. Oğlum açma lan. Sıkıntı değil. Ben bunu öldüreceğim. Ben bu yengeci rahat bırakmayacağım. Ben bu yengeci rahat bırakmayacağım abi. Puh. Kaçma lan. Öl lan. Öl artık. Öl. Ne canım varmış lan. Uzaklaş, kaç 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 kaç. Okey, çok iyi. Hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam. Öldüremeyecek beni. Bayağı vurdum. Oo, bir de o geldi. Sen öldürürsün lan. Hadi lan. Hadi lan, sen öldürürsün. 4 bas, 4 bas. O sana vuracak. Şey şu an 4 bas. Oğlum 4 bassana. Geliyor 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 geliyor. Ben bunu öldürürüm valla. Oha, öldü. Alma alma alma. Çok kolaydı. Dünyadaki en kolay yengeci öldürmenin olabilir şu an bu. Keşke kill verse yengeci öldürünce. Şimdi aha orada diyorum. Seni yengeç bile öldürdüm. Normal insan bile öldüremeyeceğim mi sanıyorum? Oha, bir de Game Pass almış. Kim izliyor mu? Sıfır. Bro.
Vur. Hop hop hop. Ah, burada. Direkt dash atacağım. Hayır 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 hayır. Gel gel. Ya oğlum vurma. Lan yeter. Gel gel mini. Gelme gelme gelme. Okey, çok iyi çok iyi. Kendimi öldürmemeye çalışacağım. Hayır. Ya of, ne ara ya. Bir kişi izliyor, 4 like oldu. Tamam, ben intikamımı alacağım. Aha, gene oraya alıyor. Kimse bir şey yazmış mı? Hala kimse yazmış. Ha, birisi yazmış bir şey. Çıktı. Arkadaşlar ben biraz sonra farklı bir sunucuya gireceğim. Hatta şimdi gireyim ya. Bu sunucuyu hiç sevmedim. Herkes bana dalıyor. Bu yayın birazcık kötü oldu diğerine göre bence. Ama ben diğer daha da 11. dakikasındayız. Daha yapabilirim bayağı şeyler. Bir kişi gene izliyor. Birileri bir şeyler yazıyor gene. Selam yazmış birisi. Hayır hayır hayır. Aa, aynı sunucuya düştüm. Bu ne ya? Buradan kendim seçeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Çık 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 çık. Hadi hadi. Bir dakika, başka bir sunucu var mı? Yok.
Kişiliyor gene. Başka kimse bir şey yazmıyor. Bakalım. Hadi hadi. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Artan. En düşük hangisiyse. Bir kişilik var lan. Hangisine girsem? Ben bir tanesine gireceğim. Ay şuna gireyim. Bundan öldürebileceklerim vardır. Lan hani bir kişiydi lan bu? Çok bir şey yok. Ya burada yengeç niye var? Bu hile mi kullanıyor, ben mi öyle geliyorum? Aynen. Bunu şey yapıyor. Dur oğlum, bu hep mod kullanıyor. Hala kimse izlemiyor. Hangisine girsem şuna gireyim. Hatta şuna gireceğim. İnşallah bu bir kişidir. Aynen. Bir de 4 gün. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Senden kill kasmam lazım. Gel bakayım. Oğlum bu AFK şey yapacağım bunu. Hayır. Ben bundan şey bile yaparım. Unuttum. 5 like oldu lan. Birisi daha mı izliyor? Hadi bakalım. Bu şu bir. Ben bununla gidip 100 kill strike olurum mu? Ama yayın dışı maalesef. Ana abi o like atan kişi çıkmış be. Şu an nerede doğdu acaba? Aha, orada mı? Aha orada. Ya burada 3 tane şey kullanabiliyorum. Özellik çünkü adam AFK olduğu için bana vurmuyor. Ben de 4 bassam anlamı kalmayacak. Ve adamın interneti çok kötü.
Şurada ona şey yapacağım. Lan niye olmadı lan? Aha yaptım. Okey, çok iyi bu. 1900 kilo oldum. Lan bir dakika, 100 tane 100 kere daha öldürürsem 2000 olacağım lan. Oha çok iyi. Bekle. Ben bundan kendime çok iyi şeyler yapabilirim. Arkadaşlar gene <laughs> yayın kesildi. Bu ne ya? Ne oluyor? Ah be, çıktı ya. Hayallerim gitti. Yapacak bir şey yok. Başka bir sunucu. Neyse buradan 1900 kilo olduk. Hop, sunucuları her artan. Buradan hangisine girsem? Şuna gireceğim. Kimse bir şey yazdı mı? Lan niye geliyorsunuz? Niye? Gelmeyin. Dediğim gibi. Ya bu ne ya? Bu olacak. Aha şu. Bu kaç kilo? İnşallah azdır. Hadi bakalım. Ya ne oluyor? Her şey benim gelişimde niye başlıyor? Ben onu anlamıyorum. Herkes benimle aynı saniyede mi giriyor? Arkadaşlar bu yayın bittikten sonra eğer bu saniyeleri görmek istemiyorsanız atlayabilirsiniz. Şuna katılacağım. Hatta yok, ona katılmayacağım. Şuna katılacağım. İnşallah başka kimse katılmamıştır. Niye katılıyor? Niye? Niye? İnşallah azdır ki öldürürüm. Tamam. Bir tanesi daha var. Onu öldürürüm diye düşünüyorum. Bir dakika, şu kaç kill? Oo. Başladık. Ama Farmer'ı öldürebilirim. De iki strike olursun burada herkes bütün kimse beni bırakmaz ki. 844 bunu öldürürüm.
Hemen team, hemen team olun, hemen. Abi yok, bu sunucu da olmaz ya. Ben tek kişilik sunucu istiyorum ya. Yeter artık, bıktım. İyi bir sunucuya gir artık, iyi bir sunucuya. Şuna gir. İnşallah tek kişi olur. Ya tek kişidir. Yeter yeter lan, yeter yeter, bıktım. Normal sunucuya giriyorum, bu ne ya? Bıktım. Artık normal sunucuya gireceğim yani. Arkadaşlar bu yayın burada bitiyor maalesef. Bay bay. Çünkü çok uzun olacak. Başka kimse bir şey yazdı mı? Yok, yazmadı. Hadi bay bay.